Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar ve bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte Bitcoin, Bitcoin Dominance ve Total Market ikiyi değerlendirmeye çalışacağız. Burada bu veriler gerçekten piyasada önümüze ışık tutan verilerdir. O anlamda çok önemli. Yani bu verilerde ortalama hareket ne yöne oluyorsa elimizdeki altcoin'lerde de yön aynı tarafa oluyor. O anlamda bunları değerlendirmek gerçekten çok önemli. Hemen lafı fazla uzatmadan dominans grafiğiyle analizime geçmek istiyorum. Burada Bitcoin dominansında en son yapmış olduğumuz analizde altmış bir yirminin önemli bir direnç alanı olduğunu ve buranın e, kırılması durumunda hareketin e, yükseliş yönünde olabileceğinden bahsetmiştik. Burada altmış bir yirmi üzerine bir kırılım geldi. Hem onaylanmayan bir tepe yaptı burada. Yani bir tane daha yeşil mum gelmedi dört saatlikte. Hemen kırmızıyla tekrar aşağıya dönmüş bir görüntü var. Hem de burada elli dört saatlik M A'dan bir tepki aldı altmış bir otuz dokuz seviyesinden şu anki. E, buradan bir tepki alarak burada tekrar aşağıya döndü ve altmış bir yirmi destek alanımızın tekrar e, direnç alanımızın tekrar aşağısına doğru bir hareket geldi. Şimdi burada şunu bekleyebiliriz. Eğer hareket aşağı yönlü devam edecekse burada altmış bir sıfır yedi gerçekten çok önemli bir alan. Burayı aşağı yönlü kırmamız durumunda hedefimiz altmış yetmiş iki seviyeleri olacaktır. Ve zaten buranın da altına kırılmasıyla altmış elli iki ve altmış on beşe doğru, e, böyle yavaş yavaş kademeli bir şekilde merdivenden iner gibi dominansın düşmesini hem bekliyor hem de istiyoruz. Peki burada altmış bir yirmi üzerinde kalmaya devam ederse nasıl bir tablo karşımıza çıkabilir? Burada tekrar altmış bir otuz dokuz seviyesine deneyebiliriz. Eğer bu kez buranın, e, üzerinde kalmayı başarabilirsek bir sonraki hedefimiz altmış bir seksen üç ve ortalama altmış iki yirmi altı seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz dominansta. Ama burada, e, dediğimiz gibi istediğimiz tablo bunun buradan böyle merdivenden aşağı iner gibi inmesi ve en son burada elli dokuz otuz beş, hatta şuradaki trend hattı ortalama elli dokuz seviyesini de aşağı yönlü zaten kırarsak burada ilk etapta dominansta elli yedi seviyelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz ki zaten bu da, e, altcoin'ler için, e, çok güzel bir tabloyu ortaya çıkarır. Yani altcoin'lerde çok güzel yükselişler gelebileceğini açıkçası düşünüyorum ve zaten buradan itibaren de beklentimiz bir rally olması, eğer bir fake out hareketi olmazsa, e, bunu da tabii ki doğal bir şekilde bekleyebiliriz. Peki hemen hızlı bir şekilde Bitcoin'le devam edelim. Bitcoin'de, e, bildiğiniz üzere bugün Elon Musk ikinci kere, yani burada bir önceki düzeltmede, tabii buradaki Şubat'taki düzeltmeden bahsetmiyorum. Yani şu Ocak'taki düzeltmede Bitcoin'i biliyorsunuz ipten almıştı Tesla şirketinin yatırım yaptığını açıklayarak Burada tekrar Elon, Elon Musk devreye girdi ve burada Bitcoin'i e, böyle ipten alacak bir haber paylaştı. Burada e, Tesla'yı artık Bitcoin'le satın alabilirsiniz şeklinde bir tweet paylaştı kendisi. E, bu haberle birlikte Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareket gördük ancak buradaki direnç alanımızdan da reddedilen bir tablo var karşımızda. Şimdi burada şunu bekleyebiliriz. Buradaki destek alanımız ortalama elli üç bin dolar ile elli iki bin yedi yüz dolar. Yani bu alanı e, kaybetmememiz gerekiyor ve yukarı yönlü de elli yedi bin dolardan bakın, yani burada belirtmiş olduğumuz alandı. Önceki videolarımızda yukarı çıkarak buraya iğneledik. Burayı üzerine doğru geçemedik ve tekrar aşağıya döndük. Burada şimdi beklentimiz ilk etapta tabii ki Bitcoin'de burada elli üç bin altı yüz elli dolar ve elli üç bin dolar seviyesine doğru bir gerileme görebiliriz. Eğer bu şekilde kapanırsa dört saatlik mum. Tabii burada yine önemli bir destek noktasında olduğunu kısa vadeli olarak düşünüyoruz. Yani burada elli beş bin sekiz yüz de önemli bir destek noktası. Bu seviyeleri takip ediyor olacağız. Yani buradaki ana destek noktamız ama elli üç bin dolar ile elli iki bin yedi yüz dolar olduğunu kesinlikle bilmenizi istiyorum. Eğer burayı da kaybedersek zaten önceki videolarımızda konuşmuştuk. elli bir bin yedi yüz, elli bir bin seviyesi ve bunun da altında zaten elli bin dolar seviyesinin tekrar e, önümüze gelebileceğini konuşmuştuk. Burada eğer zaten elli yedi bin doları yukarı yönlü geçersek ortalama olarak elli dokuz bin beş yüz ve altmış iki bin seviyelerinin önümüzde bir direnç olarak çalışabileceğini zaten burada günlerdir konuşuyoruz. Burada bir kama formasyonu vardı. Neden şu anda bu çizgi yok anlamadım ama şöyle tekrar ortalama e, çizelim bu noktayı. Burada bir kamadan bahsediyorduk zaten günlerdir. Bu kamayı şu anda görüntü olarak aşağı kırmış olsa da Bitcoin bu. Yani burada e, çok fazla teknik analizde bazen öyle enteresan şeylerle karşılaşıyorsunuz ki yani burada formasyon hedefini vermeden direkt hemen içeriye dönebiliyor. Zaten burada da bunu yapabilmesi için elli yedi bin doları geçtikten sonra zaten yine ortalama aynı seviyeye denk gelecek. Yani elli dokuz bin beş yüz elli dokuz bin yedi yüz alanının üzerinde kaldıktan sonra zaten hedefimiz altmış iki bin dolar olacaktır Bitcoin'de. Bu alanları sıkı bir şekilde takip ediyor olacağız. Bitcoin'de diğer e, bir grafik daha hazırlamıştım size diğer türlü olarak. Şöyle bir hemen onu göstereyim. Burada bir kanaldan bahsetmiştik. Bunu e, geçen videomuzda da dile getirmiştim. Burada bir kanal oluştuğunu, yükselen bir kanal oluştuğunu ve bu kanalın içerisinde kaldığımız sürece de herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyordum. Çünkü bu kanalın orta noktasını da ben kendim çizdim ve güzel bir destek direnç noktası olarak çalıştığını düşünüyorum açıkçası. Yani bu kanala şöyle de bir tane nokta çizilebilir açıkçası. Şuradan da bir nokta çizilebilir. Yani burada tabii ki e, sizler de böyle bir kanal çizebilirsiniz ama ben e, bu şekilde bir kanal çizdim. Şimdi bu kanalın içerisinde olduğumuz müddetçe zaten herhangi bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Bu kanalı kırması için şu anda fiyatın hangi seviyenin altına düşmesi gerekiyor diye soracak olursanız da şu anda ortalama olarak burada elli üç bin sekiz yüz, hatta şuradaki elli iki bin sekiz yüz noktasını ben yine de değerlendirmek istiyorum. Çünkü burada aynı zamanda Fibonacci sıfır nokta beş alanı elli iki bin beş yüz ile birlikte bu alan çok önemli olur. Yani buraya çarpıp bir fake out yaparak tekrar kanalın içine dönebilir. Yani bu seviyeleri aşağı yönlü kaybedip kapatmalar gelmesi durumunda özellikle bir de yani kanalın içerisine mesela bakın şu hareket çok tehlikeli. Burada geldi, burayı kırdı.
Şöyle kanala dönmeye çalıştı, dönemedi. Tekrar buradan aşağı dönerse gerçekten ciddi anlamda sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Yani Bitcoin'in ne pahasına olursa olsun bu kanaldan dışarıya çıkmaması lazım. Çünkü bu kanalda e, dikkatimizi çeken şey nedir? Şöyle size göstereyim biraz daha şöyle açarak bakın. Bu kanalın e, güzel tarafı şu. Burada sürekli olarak tepeler yükseliyor. Sürekli olarak tepeler yükseliyor. Yani bu tepe neredeymiş? elli yedi bin. Bu tepe altmış bir binde gelmiş. E dipler de yükseliyor değil mi? Tepeler de dipler de yükseldiği zaman zaten trend boğadır. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani yükselen trendin içinde olduğumuzu gösterir bu olay bize. O yüzden de herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ama ne zaman ki eğer bu kanalın dışına çıkarsak gerçekten ciddi anlamda e, burada özellikle bir de elli bin dolarlık psikolojik destek seviyesini tutamazsa fiyat e, burada e, ciddi düşüşler olabileceğini Bitcoin'de düşünüyorum. Yani burada yirmi haftalık hareketli ortalamasına kadar gelebilir. Yani onu da şöyle bir dile getirecek olursak yirmi haftalık hareketli ortalaması kaçmış şu an? otuz altı bin üç yüz seviyelerine kadar bile gelip buradan e, destek alıp yükselişine devam etmek isteyebilir ki bunu yapsa dahi trendin yönünün boğa olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Yani burada beklentimiz şu: madem bunu yaptın, geldim buraya, çarp şu kanala, ikinci W'yu yap. Burada şu W'ye retest yap. Buradan direkt kanalın orta noktasına ortalama olarak altmış üç bin beş yüz dolar seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. altmış üç bin ile altmış üç bin beş yüz. Zaten burayı da şu şekilde yukarı yönlü kırar. Eğer retest yapıp devam edecek olursak ortalama olarak burada şu şekilde bir yetmiş üç bin yetmiş iki bin dolar aralığına doğru bir hedef Bitcoin'de e, koyabileceğimizi açıkçası düşünüyorum. Bunlar önemli direnç noktaları ve kanal içerisinde olduğumuzu da bilmenizi istiyorum. Ve hızlı bir şekilde Total ikiyi de yorumlayıp videomu noktalamak istiyorum. Şimdi Total iki grafiğine geçtiğimiz zaman da burada altı yüz otuz yedi milyar doların önemli bir destek alanı olduğunu şuradan anlıyoruz. Buraya fiyat geldi, buradan iğneledi, bakın iki kere iğneledi ve tekrar yükselişine devam etti. Şimdi burada Total ikide altı yüz altmış iki milyar dolar önemli bir destek noktası. Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı noktasına geliyor. Yani burayı kesinlikle korumamız lazım. Eğer koruyamazsak tekrar altı yüz otuz yedi milyar dolara e, ineceğiz gibi gözüküyor. Burayı da kaybedersek zaten altı yüz yirmi yedi milyar dolar ile altı yüz on dokuz milyar dolarlık destek alanına doğru e, bir geri çekilme söz konusu olabilir. Zaten burayı da kaybetmemiz durumunda ortalama beş yüz doksan ile beş yüz seksen iki milyar dolarlık alana inebiliriz. Peki burada e, altı yüz altmış ikiyi tutarsak nasıl bir durum olur? Hemen buradan devam edip tekrar şurayı e, kırıp retest yaparak yukarı yönlü hareketimizin şu alana olabileceğini şahsen düşünüyorum. Buradaki alanda ortalama yedi yüz on beş milyar dolar. Zaten yedi yüz on yedi milyar doların üzerinde bir kapatma görebilsek Total ikide çok net bir şekilde hedeflerimizi sekiz yüz yetmiş üç milyar dolar seviyelerine koyabileceğiz. Yani bu kapatmanın olmasını e, dikkatli bir şekilde bekliyoruz ve takip ediyoruz diyelim. E, Total ikideki son görüntü de bu şekilde değerli arkadaşlar. E, videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz ve videonun açıklama kısmındaki linklerden Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. E, kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, bol kazançlar efendim.